Mısır valisi Said Paşa'nın Fransız mühendis Ferdinand de Lesseps'e 1854'te hazırlattığı Akdeniz ile Kızıldeniz'i birbirine bağlayacak olan Süveyş Kanalı projesi onaylanması için dönemin Osmanlı Sultanı Abdülaziz'e sunulmuştu. Bu projenin arkasında Fransa vardı ancak İngiltere, Akdeniz ve Hindistan'daki hakimiyetini sona erdirebilecek olan böyle bir hazırlığa karşı çıkıyor ve zamanın hükümdarı Sultan Abdülaziz'i projeyi reddetmesi için devamlı baskı altında tutuyordu. Mısır tarafı ise İstanbul'un tasdiki gelmeden işe başladı ancak Said Paşa 1893'te vefat etti. Yerine geçen İsmail Paşa ise Fransız değil İngiliz taraftarıydı. Bu yüzden iktidarının ilk yıllarında projeye gereken önemi vermedi ama daha sonraki senelerde kanalın Mısır'a nasıl bir hayati değişiklik getireceğini de fark edince o da işe dört elle sarıldı.